Herkese merhabalar. Bu bölüm sizlere Samsung S üç Mini modelinde nasıl root yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle bu işlemlerimizi sadece Samsung seksen iki sıfır modelinde gerçekleştireceğiz. Bunun harici cihazlarınızda bu videoda yaptığım işlemleri uygulamayın. Aksi takdirde cihazınızda yazılımsal hasarlar oluşabilir. İşlemimize başlamadan önce burada videonun açıklamalar kısmında size bir link vereceğim. O linke girip gerekli dosyaları indirmeniz gerekiyor. Gerekli dosyalar adı altında başlık oluşturdum. O başlığın altındaki indirilmesi gereken, e, dosyayı indiriyorsunuz. Daha sonra bilgisayarımıza geçiş yapıyorum. Bu arada bu işlemi bilgisayarımız ile gerçekleştireceğiz. E, yani bilgisayarınız yoksa bu işlemi maalesef yapamazsınız. Evet, şimdi bilgisayarıma geçtim. Bilgisayarımda videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınızda bu şekilde iki tane dosya indirmiş olmanız gerekiyor. Bu dosyalarımızı bir tane yeni klasör oluşturup bu yeni klasörün içine atıyoruz. Bunlar R A R dosyası bildiğimiz üzere. Şu şekilde sağ tıklayıp klasöre çıkart butonuna tuşluyorum. Yine aynı şekilde Odin'in üzerine geliyorum. Yine sağ tıklayıp klasöre çıkart butonuna tıklıyorum. Burada iki farklı normal dosyamız oluştu. seksen iki sıfır yazan dosyanın içine giriyorum. Daha sonra telefonumu U S B kablosu ile bilgisayarıma bağlıyorum. Burada yukarıdan ekranı kaydırıp ortam cihazı olarak bağlan butonuna tıklayıp burada M T P'de kaldığından emin oluyoruz. Daha sonra bilgisayarımızın ekranına bu şekilde bir menü geliyor. Buradan dosyaları görüntülemek için tıklayın butonuna tıklayıp burada font seçeneğini açıyorum. Burada Update SuperSU R A R dosyasını sağ tıklayıp kopyala yapıyorum. Daha sonra telefonumun içerisine geliyorum. Burada sağ tıklayıp yapıştır diyorum. Yani buradaki Update SuperSU R A R dosyasını telefonumuzun içerisine kopyalıyorum. Buradan geri çıkış yapıyorum. Tekrar geri çıkış yapıyorum. Odin'i açıyorum. Aynı şekilde. Buradan Odin programını açıyorum. Odin'i açtıktan sonra Options kısmına geliyorum. Burada otomatik başlatma bölümü var. Burayı tiki kaldırıyorum. Daha sonra A P bölümüne tıklıyorum. Buradan masa üzerine geliyorum. İnternetten indirmiş olduğunuz dosyaların bulunduğu klasörü açıyorsunuz. Buradan seksen iki sıfır S üç Mini'ye geliyorum. Recovery dosyasına çift tıklıyorum. Evet, daha sonra telefonumu U S B kablosundan ayırıyorum. Telefonumu kapatıyorum.
Bu arada bu işlemlere devam ederken şunu belirtmek istiyorum. Cihazınızda önemli bir bilgileriniz varsa, örneğin fotoğraflarınız, videolarınız, bu işlemleri yaparken bunların yedeğini almanızı öneririm. Aksi takdirde yazılım sırasında yazılımın yarıda kalması veya R A R dosyasında bir hata oluşmasından kaynaklı olarak, e, telefonunuzun yazılımsal sorunları oluşabilir. Bu sorunlar çözülebilir ancak içerisindeki verilerinizde kayıp oluşabilir. O nedenle eğer önemli bilgileriniz varsa bunların yedeğini almanızı öneririm. Şimdi telefonumuz kapalı konumda. Ses kısma, Home ve telefonu açma kapama tuşuna aynı anda basıyorum. Bu şekilde bir download ekranı geliyor. Burada ses yükseltme tuşuna bir kez tıklıyorum. Evet, bu şekilde bir menümüz var. Bu menüde U S B kablomuzu telefona bağlıyorum. Ve burada Odin programımızda gördüğünüz üzere C O M on beş bağlantısı geldi. Options kısmında otomatik başlatmayı kapattım. Burada bu şekildeki görüntü olması gerekiyor. Daha sonra Start butonuna basıyorum. Evet, şu an bilgisayardaki işlemimiz bitti. Kabloyu çıkartıyorum. Bu işlemler sırasında dikkatli olmanızı öneririm. Dilerseniz önce bir kez videoyu izleyin. Nerede hangi işlemi yapıyorum ona bakın. Daha sonra telefonunuzdan siz kendiniz, e, tekrar videoyu izleyip bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Burada ses kısma, Home ve telefonu açma kapama tuşunu aynı anda basıyorum. Kapandıktan sonra hiçbir parmağımı tuştan çekmeyip sadece ses kısma tuşundaki parmağımı çekip ses yükseltmeye basacağım. Aynen şu an yaptığım gibi. Açma kapama tuşundaki parmağımı çekiyorum. Biraz daha bekledikten sonra diğer tuşlardan da parmağımı çekeceğim. Evet, şu an istediğim menüye girmedi. Tekrar bataryayı çıkartıyorum. Yine aynı şekilde ses yükseltme, Home, ses yükseltme ve Home tuşuna tekrar basıyorum. Evet, burada bizim ihtiyacımız olan menü bu. Bu menü ne diye soracak olursanız T W R P menüsü olarak geçiyor. Burada telefonun, e, yönetici kısmına girip buradan gerekli olan uygulamaları, bazı uygulamaları, bazı değişiklikleri yapabildiğimiz bir menü. Burada ses kısmı tuşuyla Install Zip bölümüne gelip telefonu açma kapama tuşuyla giriş yapıyorum. Daha sonra en üstte bulunan Choose Zip from S D Card bölümünde yine aynı şekilde telefon açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Daha sonra aşağı iniyorum.
Evet, burada Update SuperSU versiyon iki nokta altmış beş R A R dosyamızı bulduk. Hatırlarsanız bu R A R dosyasını videonun açıklamalar kısmındaki indirdiğimiz dosyaların içinde bilgisayarımızda görmüştük ve telefonun hafızasına atmıştık. Şimdi burada Update SuperSU uygulamasının üzerinde telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Daha sonra aşağıya geliyorum. Yes, Install Update bölümüne tıklıyorum ve işlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Evet, aşağıda Done seçeneğini gördükten sonra bir geri geliyorum. Tekrar geri geliyorum. En üstte bulunan Reboot System Now bölümünde telefon açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Şu an telefonun açılmasını bekleyeceğim. Bu arada bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlar bölümünde size yardımcı olmaya çalışırım. Ancak bu işlemleri yaparken eğer model numaranız doğruysa ve dosyaları doğru indirdiyseniz herhangi bir sorunla karşılaşacağınızı açıkçası sanmıyorum. Ancak telefonunuz eğer bilgisayarı okumazsa bunun donanımsal sorunları olabilir veya bağladığınız U S B kablosunda problem olabilir. Bunların kontrolünü yaptıktan sonra tekrar denemenizi öneririm. Ekran kilidimi açıyorum. Menüye geliyorum. Bakın burada SuperSU uygulamasının geldiğini görüyorum. Giriş yapalım. Normalde daha önce rootlu bir cihaz kullandıysanız bu şekilde SuperSU uygulamasını açmaması gerekir. Eğer telefonunuz rootlu değilse. Şu an telefonum rootlu olduğu için herhangi bir sorun olmadan bu programı açabiliyorum. Demek ki cihazımda şu an root yaptık. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.